Hadi abla yetiş. Tamam Nisa geliyorum arkandayım. Seni bekliyorum abla. Ne yapayım elimde değil hızlı hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Nisa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Nisa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği mi? Ana. Abla şu kutuya bebeği geldi. Eyvah. Abla ne yapacağız? Nisa kapıyı aç. Tamam. Tabletim nerede? Heh. Tabletim. Nisa oyunu kapat. Kapatmaya çalışıyorum. Kapanmıyor bu. Abla oyun donmuş kapanmıyor. Nisa geldi. Geldi mi? Ana kapıyı açıyor. açıldı. İçeri mi gidecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. Aa kapı açıldı. Ee kapı açıldı kimse yok. He kapının önündeki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o Nisa görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz yumurta. Ee bunları ne yaptı? Sürpriz yumurta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şekeri olduğunu. Açıldı. Scoot Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. sakın yeme. Aa bunu çıktı. Şimdi çikolatayı yiyeyim. Eyvah yiyecek Yiyeceğim yiyeceğim abla ya. Yedi ya. Hocam edemedim mi Nisa? Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Squid Game bebeği oldu. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa yerinde duramıyorsun. Abla şekeri yiyince böyle oldum. Ben sana yem edemedim mi? Abla beni kendi düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz seni? şifre var. Nisa bir şey buldum galiba. Abla ne buldun? Nisa üzerinde numaralar yazıyor. Galiba bu bir şifre. Abla ne şifresi? 2, 6, 5, 8 Nisa AVM'ye gitmemiz lazım. Abla AVM'de ne yapacağız? Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım. E abla gidelim o zaman. beni beni eskidime çevir. Tamam Nisa arabayla götüreceğim seni. Gel. Ben birazdan geleceğim. Tamam Allah'ım. İnşallah çabuk gelir ya. Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtalarını oraya gideyim. Ee burada şeker yok. Bunlar hepsi çay. bunlar ben istemiyorum. Dur, bu tarafa gideyim en iyisi. Burada, burada da içecekler var. Neredeki acaba ya? Of oh ya gecikeyim mi acaba? Ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki. Burada da içecekler var. Nerede kapışıp biz yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Yeah. Aa ablam bulurum belki. bunlar var. Nerede bu sürpriz Umut'a ya? Aa bakalım burada ne varmış? Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa oh, şurada bir çocuk var. Belki benimle oynar. Aa burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep püsküvit. Hepsi gofret bunlar oğlum. Sürpriz ümit yok mu? Nerede nerede nerede? Nerede burada mı değil? Burada mı değil? Aa burası ne ya? Birisi çikolata var burada. Sürpriz ümit bulmam lazım. Nerede olabilir ki? Bu ne? Ay güzel çikolata. Tamam boş ver. İsa ne yaptı acaba? İnşallah ben olduğu yerde bekliyordur. Nerede nerede? Burada da değil. Burada değil yukarılarda değil. Burada değil. Burada değil. Sürpriz ümit de abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Bir sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım. Seni arıyorum. Böyle kaldım ya. Dans ede dans ede. Ablam orada. Aa, ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Neyse neyse. Sürpriz yumurtayı buldum. Bak. Evet diyorsun şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2, 6, 5, 8. Of ne güzeldin. Abi en Abla gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın ya harikaydı. Bekle dediğim yerde neden beklemedin? Abla bir sürü çocuk geldi ya kaçtım.